Hazır bugün askere gelmişken bir yemek videosu patlatmak <laughs> istedim. Bu farklı. Bu şöyle bir tane kutuda. Bunda ısıtma falan yok. Yorumlarınızı bekliyorum. Hangisini tercih edersiniz? Bunu mu tercih edersiniz? Öbürünü mü tercih edersiniz? Bunun üzerinde bu tavuklu bir şey. Bakalım içinden neler çıkacak. Bu her yerde yok. O yüzden içinden neler çıkacağını çok kestiremiyorum. Bakalım. Plastik kaşık çatalımız. Şöyle cips gibi bir şey. Portakal suyu. İlginç. Şöyle içinde taze havuçlar var. Ranch. Mayonez. Çikolatalı kurabiye. Ve <laughs> küflü sandviç. Tabii ki ben bunu yemeyeceğim arkadaşlar. Video için açtım. Kendime ben yemek getirmiştim zaten. Şöyle köfteli, makarnalı bir şey. Onu yiyeceğim. Sadece video için açtım yani. Sonra sosyal medyada askerlere küflü yemek yediriyorlar diye haberler falan <laughs> yapmayın lütfen. Bu sadece video için. Teşekkürler izlediğiniz için.